Hanımlar beyler muhabbet kralımız devam ediyor. Sayın Ahmet Mahmut Ünlü toplumda bilinen ismiyle Cübbeli Ahmet Hoca'yla aslında basit sorular e, yöneltiyoruz. Hocamdan da çok güzel ayrıntılı e, yanıtlar alıyoruz. Şimdi e, şunu sormak istiyorum. Benim elimde evimde duran e, güzel bir yerde duran e, bir Kur'an-ı Kerim var. E, güzel işlenmiş, bana da hediye gelmiş olan e, güzel bir Kur'an-ı Kerim. Şöyle size gösteriyorum efendim. Şimdi bu bence değerli, değer verdiğim e, baş köşede tuttuğum e, herhangi bir inansız insanın dahi baş köşeye koyacağı, dikkatlice eline alacağı, şöyle atmayacağı, Tabii saygı, falan, saygı duyulması gereken bir eserimiz var burada. Sonra elimde elmanın küçük meyali meali e, var. Sizinkisi Esasen var. Elmalı zaten meal yapmadı. Tefsirli mealdir o. Tefsirli mealdir. Meale evet. ayırdılar sonra. Ayırdılar evet. Yoksa Ş tefsirsiz yapmadı. Şimdi şimdi şunu Şan sormak istiyorum. Şak koştu zaten. Evet onu, onu, onu da zaten merak ediyorum. Şunu evet. sormak istiyorum. Yani bunların hangisi değerli? Arapça yazılmış olanı, sizinkisi bu, bu. Hangisi değerli? Yani ben buna... Bunu zaten cebime koyamam, büyük bir eser ama bu Arapça yazılmış. boyları e, da var. Evet, Arapça yazılmış olduğu için mi değerli? Bunu öpüp başımıza koyuyoruz, duvara asıyoruz da bunu da yapamaz mıyız? Ya da bunu da Yok, yapamaz mıyız? Yok, şimdi mutlaka tercümesine de e, saygı duyulmalı. İşte Allah ismi var, e, birçok Allah'ın isimleri var, sıfatları var ama şimdi biz de bir Gafur Rahim gibi isimlerin e, Türkçe de yazsak, Latince de yazsak, Gafura, Gafuru koyuyoruz. Hı. gafur olarak Hı. ama şimdi her ayetin sonundaki gafur aynı anlama gelmiyor çünkü o ayeti gafur bağışlayan demek ba bağışlayan ama geride ne günah var konu neyse Hı. konuyla ilgili bir orada o getiriyor o gafuru biz onun için diyoruz ki biz burada bağışlayan kelimesi bunu Allah'ın ismi olduğu için Allah'ın özel isminin manasını e, tam veremeyip de günah gireriz. Onun için Allah daima gafur olmuştur diyoruz. Ama parantezine işte şu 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 günahları işte o ayetin gerisi neyden geliyorsa onu özetleyerek bağışlayıcı olmuştur diyoruz. Ama şeyi gafur olarak koyuyoruz. Dolayısıyla e, şimdi bağışlayan kelimesi e, Allah bağışlayan kelimesi latince de olsa saygı duyulması gereken çünkü Allah'ın ismi Allah'ın sıfatı hangi dille yazılırsa yazılsın. Ama e, tabii ki e şimdi e, vahiy Arapça geldiğini Kur'an söylüyor. Hmm. Bir lisanin arabiyin mübin diyor. Yani hmm. Kur'an kaç yerde e, biz sana onu Arapça bir lisanla indirdik hmm. diyor. İnna Kur'an Kur'anen arabiyyen. E, biz onu Arapça bir Kur'an olarak indirdik diyor. Şu Bu ayetlere bakılır. Arapça mı indirdik yoksa sen onu bizim sana e, Yok. vahiy olarak indirdin. O işte, o işte indir Mustafa Üstürk'ün çuvalladığı nokta. Öyle mi? E, zaten diyor ki peygambere mana geliyor diyor. Hmm. Peygambere mana geliyor, o manayı kalıplara koyuyor. O zaman hadisten farkı kalmıyor bir. Hmm. İki, hmm. bunu diyenin maksadı e, sonradan e, yanlışlara müsait oluyor. Çünkü neden? Eğer o onu yorumladıysa peşine de sen bunu dedikten sonra burada hmm. durmazsan. Ama aynı gün konuşmazsan bu lafı hmm. peşine konuşursan kabak gibi meydana çıkacak. Hmm. Başka bir yerde de. Ya şu ayette Hristiyanlar övülüyor merhametli falan şefkatli Yahudilere göre mevettetlidirler e, denirken Tevbe suresinde de katledin bunları savaşın bunlardan cizye alın. Bu iki ayet bunu Allah'ın buyurmuş olduğunu düşünemiyorum. Allah tezat yapmaz falan falan. Şimdi peygambere mana gelmiş Peygamber onu kalıplamış, lafza sokmuş dediğin anda bunu diyebilme özgürlüğü kendinde buluyor. Bu sefer ne oluyor? Hazreti Peygamber'in böyle bir yeteneği var ya, ya, mı? Bu yeteneği, üstün edebiyat. Üstün, üstün Arapça'da zirve. En efsa hul Arap diyor. Arap'ın en düzgün konuşanı benim diyor. Bunda şüphe yok. Bunu biliyoruz. Çünkü hadislerine bakıyoruz. Had bakıyoruz. Hadislerdeki kalıp, hadislerin lafzı Allah'tan değil, manası Allah'tan. Evet. Hadislerdeki lafza baktığın zaman bir hadis, bir cilt şerh istiyor. Edebiyat yönünden alırsan, icaz yönünden alırsan, efendim belagat yönünden alırsan. Bazı hadisler mesela bir cilt kitaptır, dört satır hadis. Bu dört satır hadisi bir, cilt, bir, ciltte ulema değişik yönlerinde. Bir de hüküm mesela, fetva ne çıkıyor bunlar? Hadisler ne zaman efendim? Hadislerin kaydedilmesi ne zaman? Hadislerin kaydedilmesi peygamber zaman sahabe kaydetti. Hı -hı. Tabii yani onu da çok yanlış konuşuyorlar. Bukhari 200 sene sonra falan. Ne 200 sene diyorlar Buhari? diye. Ya, soruyorum. Ta ya tabii 200-250 sene sonra Bukhari. Bukhari kim? Bukhari ne? Mantar mı? O, gök, şeyden mi? Bukhari'nin şeyhi yok mu? Bukhari'nin hocası kim? 4000 şeyhi var. Onun hocası kim? Zaten Bukhari arasında iki asır Hı -hı. şeyinde sahabeye üç kişiyle sahabeye yetişiyor. Bazen 4, bazen Hı -hı. üç hani rivat eden uzun yaşayıp yaşamaması hasebiyle değişiyor. Adam 130 sene yaşadıysa. Efendi oradan iki tane kurtarıyor. Ama 80'li 60 50'liklerden ...dört lazım oluyor senette. Hı. İstat zincirinde. E sen şimdi bunu yaptığın zaman Buhari bunu, bunu kimden o ondan o ondan diyorsun ama sahabe zamanında yazmak Amir bin Abdullah bin Amr Hazretleri izin istedi yazma izni. E, i̇lk zaman yazıya izin vermediği var. Onu gerekçe gösteriyorlar. Yazıya izin vermediğinin sebebi daha vahiy tamamlanmamış nasih oluyor, mensuk oluyor. Adam onu yazıyor, gidiyor memleketine. Tep telefonu yok ki arayasın, internete koyasın, bu değişti. Sonra yeni bir hüküm geliyor. Vahiy devam ettiği için o zaman yazmaya şey yapmadı. Çünkü giden adama ulaştıramayız yeni bir meseleyi, ilave geldi, bir şey geldi. Onun için izin vermedi. Sonra işler tekamül edince, efendim, kemale gelince e yazmak isteyenlere izin verdi. Bu ağızdan batıl bir şey çıkmaz. Yani sen de kızıyorsun, öfkeleniyorsun bazı acaba bir şey çıkar mı diye sordular. Yok dedi ben ne kadar öfkelensem de hakkı söylerim. Ben haktan başka bir şey söylemem dedi. Yazma izni verdi. Sahabe döneminde yazı başladı. Hz. Ali hadisleri topladı. Hz. Ali Efendimiz geçen bir kaynakta gördüm. Ben çünkü her dakika, gün böyle 10 kitap, 20 kitap okurum. Yani bazen bitiririm. 100 sayfa, 200 sayfa böyle bir kere de bitiririm zaten. Arapça. Mesela Hz. Ali Efendimiz artık hediye veriyordu yani bir hadis getireni. Tabi onun şahitliğini o kendileri biliyorlar adamın doğruun dürüstlüğünü. Tabi parayla değil ama illa bir hediye de verirdi. Hadisleri toplamaya çok heves etti. Hazreti Ali döneminde toplandı. Sahabe yazdı ama Hazreti Ali toplamaya başladı zaten. E bütün sahabe güvenilir insanlar. Bunlardan hep güvenilir insanlar aldı, telefki etti. Bir de öyle bir sağlama yapmışlar ki yani adamın biri yaşlılığında bunadıysa ondan gençliğinde alana bile soru koymuşlar. Ya diyorlar bu adam gençliğinde doğru rivayet yapıyordu. Olsun son zamanda böyle bir şey olduğu için buna da itibar etmeyelim. Buradaki ilk Allah'ın kelamı, ilk inmeye başladığındaki e, formu soracağım. Yani e, şöyle başlıyoruz. O Rahman ve o Rahim olan Allah'ın ismiyle diye iniyor ilk kelam. Sonra bütün hamdlar... Hamdler, övgüler tüm alemlerin Rabbi. Yani yaratıcısı ve yöneticisi olan. Şimdi tabii Fatiha olan... baştadır diye Kur'an'ın ilk inen ayeti olduğu anlaşılmasın. Anlaşılmasın. He çünkü İkra Alak suresinin beş ayeti ilk iniyor. Oku. Evet oku iniyor. Oku zaten. iniyor. Yani Hira'da evet. ilk kelefayede beş ayet iniyor. Peki. Alaktan Şimdi... beş iniyor. Yani yalnız Fatiha hem Mekke'de indi hem Medine'de. iki kere inişi var. Hı -hı. E bu Kur'an'ın surelerinin sıralanması da Hı -hı. E Peygamberim Sallallahu Aleyhi ve Cibril'in vahyiyle tertibi Hı -hı. sonra Evet. Yani çünkü sureler 23 senede de tamamlandığı için hmm. en sona göre her hmm. Ramazanda mukabele okunur camilerde hmm. hafız okur, millet Kur'an açar hmm. da buna Osmanlı geleneğine mukabele. İşte Cebrail aleyhisselam. O zaman her... Kadir Gecesi'nde inmedi mi? Kadir Gecesi'nde toptan indi. Kur'an'ın inzali var, tenzili var. Hmm.